Dile kolay sevgili seyirciler, bir buçuk yıl, bir buçuk yıllık özlem nihayet sona erdi bugün. Normalleştik. Aylar sonra ilk defa bugün saat kısıtlaması yok. Restoranlar erken kapanmayacak. Halı sahalar dolu. Ama en çok sevinenler kim biliyor musunuz? Kıraathane müdavimleri. Sabah erkenden kalkıp mesaiye gider gibi yola çıktılar. Oyun masasına oturdular. Saatlerce de kalkmadılar o masadan.
Çay ver orada. Sabahın köründe dokuzda geldim. Çok mutluyum.
Çay daha demlenmeden müşterisi kapıdaydı kıraathanelerin. Zaten bekleyip özledikleri de çay değil, okey ve tavlaydı. Normalleşme bir buçuk yıl sonra gelince herkes önce en özlediği yere koştu.
Vallahi ilk halı sahaya koştum.
Hem vatandaş hem de işletmelerin iple çektiği gün geldi. Normalleşme bugün başladı.
on altı aydır bugünleri bekliyoruz.
Kafe ve restoranlar kişi ve saat kısıtıyla açıktı. yüzde elli kapasiteyle çalışıyor. Saat yirmi birde de kapılarını kapatıyorlardı. Ama şimdi hem kişi hem saat sınırı kalktı.
Hastaneye gitme durumum var. Antrenmana gideceğim.
Bir yıldır otobüse binemiyorum.
Aşılarını olan on sekiz yaş altı ile altmış beş yaş üstü sokağa çıkabilse de toplu taşıma araçlarını kullanamıyordu. Ancak bugünden itibaren bu yasak da kaldırıldı.
Yasak olduğundan beri ilk defa bugün bindim.
Kıraathanelerde oyun yasağı bugünden itibaren sona erdi. Taşlar dizildi. Okey'e dördüncü bulmak da hiç zor olmadı. Tavlayı koltuğunun altına alan da çayı kahveyi ısmarlarken mutluydu.
Çok mutluyuz. Bir buçuk senedir bekliyorum.
İnşallah bir daha kapanmaz.
En güzel günlerinde davetli listesini kısıtlı tutmaları gerekiyordu evlenecek çiftlerin. Ama bugünden itibaren tercih yapmak zorunda değiller. Hatta oyun havasıyla halay da serbest artık.
Artık sevdiklerimize kavuşma vakti.
Ve spor severlerin iple çektiği o gün bugün bir buçuk yıldır taraftarı oldukları takımları sadece televizyondan takip edenler bir Temmuz itibariyle artık tribünlerde de yerini alabilecek.
Akşam sekiz dokuza boş yerimiz var mı?
Spor severlerin en çok özlediği yerlerden biri de halı sahalar. Burada da bugünden itibaren kısıtlamalar kalkıyor. Arkadaşlar arasında da takımlar kuruldu. En çok ilgi ise mesai sonrası saatlerine.
on ikiye kadar dolu, yoğunluk var yani.
Özledik, ter atmayı özledik.
İş yerlerinde de ortak kullanım amacıyla gazete, dergi bulundurulabilecek ancak el hijyenine dikkat etmek şartıyla konser ve festivaller de bugün itibariyle başlıyor.
Benim hayalim özgürce sinemaya gitmek, gezmek.
Sinema salonları ise yarından itibaren açılacak çünkü vizyon filmleri cumadan cumaya güncelleniyor.
Dışarıya istediğimiz saatte çıkmayı özledik.